Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağım gene. Ee, önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Onda ilk videosunu çekmiştim. Bu ikincisi, part ikisi. O zaman devam edelim kaldığımız yerden. Hadi on yedi. on yedi koş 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 koş. Şuraya bakayım. Oh, ilk defa böyle bir yer görüyorum. Garip. İlk defa şöyle düzgün bir Doors videosu çekebiliyorum ya. Normalde hep başarısız oluyor. <laughs> on sekiz. Ee, biraz sohbet edelim ya. Bir dakika. Oğlum bak. Ben hangi kapıya geldim? Sen hangi yerdesin? Ee, bir dakika. Bir dakika. Ben genelde böyle olduğunda iki önceki kapıyı bakarım. Lan. Bir dakika şuna bakayım. Lan. Şuna bakayım o zaman. Lan. O zaman bu kapı kapalı. O kapı kapalı, o kapı, o, o, o kapı. Pardon, <laughs> yanlış bir kelime söyledim, kötü bir kelime. Hemen yanlışlıkla oldu ya. Değil mi? Ana şimdi hatırladım, on dokuz demiştik lan. Hı, burası on dokuz doğru. Ya. Hadi gözüm gözümü kapadım. Lan doğru mu çıktı? Dur, rush geliyor. Rush gelirken ben yapıyorumdur. Ha şimdi benim şu salçayı yemeyeceğim daha. Daha yemek istemiyorum. Salça dediğim bu yalnız. <laughs> Salça diyorum ben ona hep. yirmi üç. yirmi üç ilerleyelim. Bak genelde neden hep şuradan özel bir şey çıkıyor? Ya çakmak çıkıyor, ya maymuncuk çıkıyor, ya da fener çıkıyormuş. Onu da yeni gördüm. Ee, ne yaptım ben? Bir... Oğlum feneri attım yere.
Feneri biraz önce yere attım, gördünüz mü? Videoyu yavaşlatın bir oraya bakın. Fener, feneri bildiğin yere attım. Bak şuraya geldi tam. Noktanın olduğu yere. <coughs> Neyse. Hı, ileride. yirmi dört. C iki yani biraz kaldı. yirmi beş. yirmi beş. yirmi altı. yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı. yirmi yedi. Evet. Buralardan nefret ederim. Neyse, yapacak bir şey yok. İlla para toplayacağım. Arkadaşlar bu videoda bin altın yapar mıyım? Hadi. Şu an videoyu durdurun, yorumlara yazın hadi. Şu altını bin yapar mıyım? Hadi bakalım. Bence bin yaparım bence. Çünkü sekiz yüz oldu şimdiden. Şimdiden sekiz yüz olduysa yani. Burada çok para toplayacağım. Pardon. Allah. Durduk yere şöyle yatağa girince bir şey oluyor zannediyorum. Ama sadece yatağa giriyorum. Bir de şuraya bakalım. Ah, ah. Aa, dokuz yüz, dokuz yüz on. Oo, dokuz yüz kırk. Abi altmış para kaldı ya. Bu nedir? Tüm odalara bakacağım bu arada. Hemen kapıya gideceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Arkadaşlar, eğer bana az abone gelirse, hiç abone kazanamazsam kanalımı kapatacağım diyeceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ben bu kanalı hiç kapatmayacağım. Çünkü video yapmaktan zevk alıyorum siz ne kadar izlemeseniz de. Şu an bu dediğimi hiç kimse duymayacak çünkü videolarımı hiç kimse izlemiyor. Ama bu kanalımı kapamama engel o, o kanalımı kapamamama engel olamaz. Kapamamama. yirmi sekiz. Sik burada gelmeyecek.
Seek burada gelmez. Zaten belli. Seek'in geldiğini böyle o, e, odalardan nasıl anlayabilirsiniz biliyor musun? Seek gelirse tüm pencerelerin karşısında bir pencere daha olması lazım. Böyle bir simetri olması lazım. Bak karşılarında şey yok. O zaman burası Seek değil yani. Seek değil. yirmi dokuz. Bak dedim Seek değil diye. Nasıl tuttu ama? Ha salça deneyelim. Ha salça. Oh. Duydunuz mu sesini salça? Ondan salça diyorum. Gösteririm bunu da. Bilerek Ice'a baktım. İnşallah iki kapı yoktur. Hayır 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 hayır, bunu yapma ya. Neyse yapabilirsin. Saymıştım, yirmi dokuzdaydık. yirmi iki mi o? Lan otuz iki var. Abicim sen de otuz iki eklerken yirmi dokuz otuz var, bir de otuz iki var garip bir şekilde. Bari otuz bir ekleseydin. otuz. Allah. Korktum bir anda sesi gelince valla. otuz bir. otuz bir. Neyse geç. Arkadaşlar şu tablolar var ya, bunların adları bir garip oluyor. This isn't a painting. Dur bir normal tablo bulayım. Onu bir de göstereyim. Oğlum tüm tablolar aynı lan. Doğru, C iki geliyoruz. C iki gelirsek hep tablolar aynı olur. Hepsi de Seek'in gözleri olur. otuz iki. otuz üç. Bakalım burada Seek geliyor muymuş? Kontrol edelim. Var. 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 Tamam, Seek geliyor burada. Hazırlanayım. Oh. Tamam. Alıştırma dediğim buydu. Hadi bismillah. Bak ensende hissediyorum ben.
Hadi. Oğlum bin param olmuş, yeni görüyorum. Hadi. Yapacağım. İnanıyorum. Hadi. Buradan sonra artık yapacağım. Ezik, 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 ezik. Sik'i de geçmiş olduk. Şu an kalbimi elleyebilseniz var ya. Bak bir dakika. Tık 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 tık. Çok hızlı atıyor. Sik'ten böyle, sik'ten sonra hep ben öyle oluyorum. kırk. <coughs> Sik'ten sonra benim kal- kalbim öyle bir atıyor ki yani anlatamam. Çok hızlı atıyor. Allah. Yanlış koydum. Ana şarjım bitiyor lan. Neyse. Bir şey olmaz. Artık Rush'a alıştık kardeşim. Bizi Rush'la öldüremezsiniz. Bak buradan da kesin çakmak çıkacak diyecektim. Maymuncuk çıktı çoktan. <coughs> kırk üç. Hadi bismillah. kırk üç. dört. beş, kırk beş, kırk beş. Arkadaşı bin param olmuş be. Bin para. Bin parayı başardık be. Bu videoda mı sormuştum? Ee, bin para olur muyuz diye. Galiba bin para olur muyuz diye bu videoda sormuştum. Ama önceki videoda olabilir. Oo, bayağı para çıktı. Galiba. He, doğru, bayağı para çıktı. bin doksan beşti galiba. Her şey galiba. Oh, gene salça var. Şu salçaları çok seviyorum ya. Sesi çok güzel. Eğer sesini unuttuysanız videoyu geriye sarabilirsiniz. Biraz önce denedim salçayı. Ben bak Rush'a o kadar çok alışmışım ki. Şu an kulağımda o Rush'ın sesi geliyor. Sizde gelmiyor olabilir ama şu an benim kulağımda Rush'ın sesi çınlıyor.
Yani artık Rush'a nasıl alıştıysam kulağımda Rush'ın sesi çınlıyor ya. Abi bu nedir? kırk altı. kırk yedi. kırk yedi, kırk yedi. kırk sekiz. Kapı sayısını görmedim ya. kırk dokuz ya. Oyun niye kasıyor şu an? Oyun bir an kastı. Hadi bismillah. Ya Rush mı geliyor? Rush burada gelmez. Hadi bakalım. Kitapların yanından geçiyorum. Neden? Çünkü şey, şey kitap gelince diye ses geliyor. Ondan. O ne arkadaşlar, süre doluyor maalesef. Aha gördüm şurada. Haydi. X. Okey. Aha. Burada ses geliyor. Demek ki arkasında bir kitap var. Şimdi şuradaki bir kağıdı alayım. Şurada kağıt vardı. Hani arkadaşlar süremiz doluyor maalesef. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, hadi bay bay.